Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Ankaralı Hüseyin ben. Sevgili kardeşlerim bakın. <clears throat> Affedersiniz. Öncelikle herkese hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum. Bakın yine grubumuzda neler olmuş. Gün gün tarih tarih görebilirsiniz. Bizde boş günümüz yok çok şükür. Öncelikle insanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır. Şunu belirtmek istiyorum. İnsanlar diyor ya işte abi bu kadar kazanıyorsun. Niye parayla kupon satıyorsun? Arkadaşlar sen demek ki peygamberi tanımıyorsun. İnsanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır. Ben yükümü tuttum ve sizlerle de paylaşmak istiyorum artık. Ve yayınladığım videolarda güzel formüller veriyorum. Bugün yine size güzel bir formül vereceğim. Yani bakın arkadaşlar, şah damarından yakın olan Allah şahittir. Gördüklerinize, duyduklarınıza ve konuştuklarıma. Başka da diyeceğim yok. Ön yargılarınızdan kurtulursanız buyurun yazın, siz de kazanın. Buyurun arkadaşlar. Canlı canlı. Bunun sahtekarlığı var mı? Buyurun. Canlı canlı. Yani 1,5 trilyon eski parayla, yeni parayla 1,5 milyon nesin hesabında olan var mı? Bunları da ispatı bakın arkadaşlar. Kazandığımız paralar burada. Sevgili kardeşlerim, böyle oranları dünyanın hiçbir sosyal medya ya da platformunda göremezsiniz arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, çoklu kupon sisteminde yapılan kuponlar. İnsanlar diyor ya arkadaşlar, işte bitmiş maç üzerinden formül veriyorsun bilmem ne diye yorum yapıyorlar. Yani teşekkür edip iki satır yorum yapmıyorsunuz. Ön yargılarınızı dile getiriyorsunuz. Canınız sağ olsun. Ben size elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum. İki satır yorum yapıp videoyu beğenmiyorsan zaten benim kanalımdan çık, abone olma. Ayıp yani. Arkadaşlar bakın, ben kodlara göre yapıyorum. Bitmiş maç üzerinden formül diye bir şey yoktur. Var ama bende yok. Çünkü niye? Benim oranlarla işim yok. Kodlara göre yapıyorum ben. Kodlara göre. Şimdi size bunu ispatlayacağım yine. Kodlarla benim işim arkadaşlar. Bakın gün gün tarih tarih gösteriyorum. 0538 029 74 66. Size grup hakkında bilgi vereyim. Aylık 2500 lira, her gün 3 adet 15 oranlı kupon. Yıllık 3000 lira. Onda da 20 ila 30 oran arası her gün 3 adet kupon. Yine yıllık 4000 lira. 30 ila 40 oran arasında her gün 3 kupon. Burası full paket. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yatan kuponumuz da var. Yani biz evliya değiliz. Bu maçı incelerseniz bakın şu maçı, Vilgan maçını inceleyin. Dakika 89, 3-2, 2'den 1 gelmiş. 90 artı 2, 3-3. Buna benim yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar, değil mi?
Yani şimdi bu gruba gelmek isteyen varsa da yıllık 6000 lira, 50 ila 350 oran arasında her gün 3 adet kupon ve canlı kod formülü, var yok formülü, alt üst formülü ve maç sonucu formülü, kod formülleri de hediye. Arkadaşlar bu gruba bir tık fazla verip 7500 verip gelene ilk yarı maç sonucu formülü de hediye. Yine bu gruba bir tık daha fazla verip 10.000 verip gelene saydıklarıma ilave skor kod formülü de hediye arkadaşlar. Fazla kafanızı ağrıtmayayım. Bakın arkadaşlar, bir maçın içine gireceksiniz. İster 2 gün önce yapın, ister 3 gün önce yapın. Benim işim kodlarla. Kodun içinde ya da bak skor koduna bakıyorsunuz. Ya da birinci yarı skor kodu arkadaşlar. İlk yarı skoru ve maç sonu skor koduna, ikisinden birinde 53 rakamını tersten ya da düzden, yerlerinin önemi olmadan, yani yeri nerede olursa olsun, biri başta biri sonda biri ortada fark etmez. 53 rakamını, yani 3 ve 5 rakamını, 5 ve 3 rakamını görüyorsanız tersten ya da düzden arkadaşlar o maç alt biter. Bakın 2 golden fazla çıkmaz o maçta. Hemen şunu belirtmek istiyorum. Verdiğim formülün arkadaşlar 10 maçtan 7 tanesi garanti bu şekilde biter. Yani %70 çalışır. Sonra demedi demeyin arkadaşlar. Artı sosyal medya üzerinden verilen formüller 3 gün, 5 gün, 1 hafta, 10 gün çalışır. 3 ay sonra izleyip de bu formül çalışmıyor demeyin arkadaşlar. Kodlar çünkü periyodik olarak 6 aylık döngü ile aynı kodlar çalışıyor arkadaşlar. Bu işi bilen bilir. Bakın arkadaşlar, devam edelim. Yine 53, bakın birinci yarı skorunda yine 2-0. Yine 53, yine 0-2 arkadaşlar. Yine 53 birinci yarı skorunda 2-0. 53 2-0 1-1 53, bakın 1-1 arkadaşlar. Yine 53 iki tarafta da var, 1-0 bitmiş. Arkadaşlar demek istediğim size, benim işim kodlarla. Arkadaşlar benim verdiğim raporu Adli Tıp Kurumu bozmaz. Avrupa'ya bu fiyatlar şu şekilde geçerli arkadaşlar. Aylık 250 avro, yıllık 350 avro, yine yıllık 450 avro. Full paket burası, yani bu grup 600 avro. Bir tık fazla verip ilk yarı maç sonucu formüllü bu grup 750 avro. Skor formülüyle beraber bu gruba bir yıllık üyelik 50 ila 350 oran arasında her gün 3 kupon 1000 avrodur arkadaşlar. 0538 029 74 66. İçinden gelen iki satır yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma arkadaşım. Allah'a emanet ol. Pazartesi mutlu uyanmak istiyorsan arkadaşlar buyurun gelin, siz de kazanın.
Vallahi billahi pazartesi günü hayatınız değişir. Allah'a emanet olun. Hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum. Hoşça kalın.